Paris uçağı diyor. Uçaklarda da var çalıştım olur. Seyhan ile Ceyhan iki kardeş nehir. Zaman zaman birleşip ayrıldıklarından iki sevgili de denebilir. Seyhan üzerindeki taş köprü iki bin yaşındaki dile gelse belki şöyle diyecekti. Kavuşmalar gördüm, ayrılıklar. İlenmeler de incitti kulaklarımı, okşadı sevgi sözleri de. Fakat hiçbirinde bu insan duygularının görmedim aynı tutkuyu ben ve aynı görkemi. Birleşip ayrılan, ayrılıp birleşen bu iki nehirdeki. Evet, böyle bir şey. Edirne Köprüsü. Bugün işte şeyde okundu. Belediye başkanı kendi okudu. Bir de orada kitabe olarak da konacak Edirne Köprüsü'nün başına. Bu da konur mu bilmiyorum. Edirne Köprüsü taştan, sen çıkardın beni baştan, ayırdın eşten yoldaştan. Böyle başlıyor bu dokunaklı Balkan türküsü. Ve yüz gülmedeyken ağlayan bir kalp anlatıyor viran dağlara kederli bir aşkın öyküsünü. Yaşlar birikiyor göz pınarlarımda, taş gibi oturuyor yüreğime bu sevda sızlanışları. Sanki taştan bir kalbe seslenişlermiş gibi geliyor bana, ne olur benim olaydın yakarışları. Edirne Köprüsü taştan biliyorum. Ama ben yine de en taştan kalbi bile yumuşatabilecek bu yakıcı sözlerin hatırına Edirne Köprüsü aşktan diyor. Evet, bu alkış biraz zayıf geldi bana. Bu şiire bu alkış, bu alkışa Malabadi Köprüsü'nün şarkısı var değil mi? Malabadi Köprüsü. Bu şarkıyla alakası yok ama bunun. Şimdi ben bu köprünün, e, bu köprüyü ben gayet görmedim galiba. Bazı şeyleri de unutuyorum aslında ama şeyi gördüm. Malabadi Köprüsü trafiğe kapanmış. Trafiğe açık bir yanına bir köprü yapmışlar. Böyle fotoğrafı görünce şimdi onu yazdım, göreceksiniz. İnsanın tuhafına gidiyor. Yani bu köprünün yanında bu köprü olur mu diye. Efendim? E işte buyurun. Şimdi Malabadi Köprüsü. <clears throat> Bu şiir özellikle hanımların çok alkışlayacağını <laughs> baştan söyleyebilirim size şimdi. <laughs> Yok.
Malabadi Köprüsü kesik bir el taşında. Ben diyeyim on bin yıl, sen de yüz bin yaşında. Yükseliyor kemeri deve hörgücü gibi, kesik el bana göre emekçinin simgesi. İki de odası var yorgun yolcular için. Hizmet değil mi zaten görevi köprülerin? Malabadi Köprüsü yani Pira Batmane, altında Batman çayı yaylalar çevresinde. Üstüne efsaneler, türküler söylenmişken görgüsüz bir kumadan farksız bir yeni köprü kondu yanına birden. Bu nasıl bir nankörlük? Emeğe, emanete nasıl bir saygısızlık ve duygusuzluk böyle? Malabadi Köprüsü duruyor sitem gibi, hüznüyle yüzyılların ve bütün görkemiyle. Yani bilmiyorum, görgüsüz bir kuma gibi göründü bana. Görgülüsü de belki vardır bilmem ama yani tuhaf bir şey yani. Böyle olmaz ya. Şimdi size sevdiğim bir iki, hepsini severim de mesela şeyi çok severim. Ee, Hıdırlık Köprüsü mü? Yok. Hıdırlık değil. Gereksiz köprü değil. Dicle'de değil. Evet, bir tane daha okuyayım sonra bırakırız bunu. En son Devrimci Gençlik Köprüsü'nü okuyacağım. Ama şu nerede? Şahruh Köprüsü. Gören var mı bunu, bu köprüyü? Birbiri ardına çeviriyorum hüzün dolu sayfalarını tarihin. Geçiyor savaşlar, hükümdar adları ardı sıra birbirinin. Krallar, padişahlar, komutanlar, yenilgiler, utkular, görkemli ya da sıradan, sonuçta birer ad kalıyor geriye bütün bunlardan. Oysa gökyüzü, dağlar, ovalar, denizler, büyük nehirler ve yıkılmadılarsa insan eliyle köprüler bir de duruyor yerli yerinde. Bazı çilekeş köprüleri ben uysal, sabırlı, suskun binek yoldaşlarımıza benzetsem alınırlar mı bilmem. Hayranım sabırlarına, yaşayıp gördüklerinin suskun tanıklıklarına. Örneğin Şahruh Köprüsü Kayseri-Sivas arasında üzerinde Kızılırmak'ın Dulkadiroğullarından armağan, tanığı şimdilik beş yüz yılın. Adını Şahruh, adını aldığı Şahruh Bey'in bilinmez kim bilir neden mil çektirilmiş gözlerine, hem de amcası tarafından ve zaten kendisi gerçeğin farksız olmuşsa masaldan bir anlamı var mı bunları bilmenin? Anadolu bir büyük tarih, Hitit'in, Selçuklu'nun, Osmanlı'nın öncesiyle ve sonrasıyla ve bir de bilge köprüleriyle geçmişi geleceğe ulaştıran.
Bir de şunu okuyacaktım ben.